Bozkurt Voleybol Takımı Eren Koparıcı, alkışlarınızla. Murat Mahir Seçkin. Buyurun şöyle lütfen. Alişan Aktur. Rıza Ersun Cur. Alkışlar az geliyor ama. Mustafa Denizdur. Sabit Karaağaç. Burak Köse. Aytuğ Pehlivan. Çağlar Dayı. Şimdi kim geliyor? Kaptan geliyor. Mevlüt İnce. Antrenör yardımcımız Ertuğrul Erdoğan. Ve antrenörümüz Tolga Tuğpikin. Hoş geldiniz tekrar. Evet, şimdi bir e, konuşma yapmak üzere Sayın Belediye Başkanımız Engin Canbaz'ı buraya davet ediyoruz. Kocaman alkışlarla lütfen.
Değerli hemşehrilerim, sevgili gençler, çok kıymetli birincilik voleybol takımımız. Evet, bizim yöneticiler de gelsinler. Onlar da büyük pay sahibi.
Kastamonu gerçekten ülkemizin ender yerlerinden biri. Birçok ilke imza atmış bir şehir Kastamonu. Biz de o şehrin bir ilçesiyiz, bir parçasıyız. Nelere imza atmış Kastamonu? Kastamonu İstiklal Savaşı'nda en çok şehit veren üç ilden
Ayrılırım diyen sen değil miydin? Ben ağlarken utanmadan arkanı dönüp giden sen değil miydin? Aramızda her şey bitti. Ayrılırım diyen sen değil miydin? Ben ağlarken utanmadan arkanı dönüp giden sen değil miydin? Hayırdır ne oldu, pişman mısın? Bir gece ansızın kapımdasın. Gerçekler acıdır, anlaman lazım. Benim için artık sen bir yabancısın. Hadi eller birlikte, yüzünü bile görmek istemiyorum. Yoluma çıkmasan yine dersin. Sözlerim sana ağır birlikte. Kalbini yüzünü bile görmek istemiyorum. Yüzünü bile görmek istemiyorum. Sözlerim. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Devam. Hop.
Çanakkale içinde bir uzun selvi, Çanakkale içinde bir uzun selvi.
Kimimiz nişanlı, kimimiz evli, of gençliğim eyvah. Kimimiz nişanlı, kimimiz evli, of gençliğim eyvah. Kimimiz nişanlı,
Hani kimse oynamıyor mu?